Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.
Kaan yanına gel.
Ne ya? Arkadaşlar çok korkunç bir yere geldim. Bismillahirrahmanirrahim. Şuraya gidelim. Bismillah. Hani bir anda çıktım. Ay. Ay, o ne? Bu ne ya? Ay bismillah. Bak senden korkmadım. Sen iyi bir cadısın. Anne, bundan istiyorum. <laughs> Çok güzel oldu ya. Anne 85 lira maskeler. Bunlar erkek olan. Bu ne ya? Maske maske ya. Bakın arkadaşlar çok güzel şeyler var ya. Bakın burada gözler bile var. Oo. Bakın şuna bir bakar mısınız? Gözlük. Çok güzelmiş. Arkadaşlar bakın bunları biliyorsunuz. Bunların içerisinden şu çikolatalardan biri çıkıyor. Her şeyin labubusu var arkadaşlar. Bakalım. Şöyle gidelim. Arkadaşlar. Ben bunlardan bir tane alsam mı anne? Acaba alırım mı? Arkadaşlar bakın Amerikan yiyecekleri Feastables var arkadaşlar bakın. Çok güzel. Şunu takalım. Bakın arkadaşlar çok güzel şeyler var bakın. Feastables'lar var bakın. Bunları bilen var mı? Şekerleri bakın. Çok güzel. Arkadaşlar bakın. Kore yiyeceği. Of ya. Çok güzel arkadaşlar Kore yiyecekleri. Merhaba, sen yeni misin? Neler var arkadaşlar? Bakın burada oyuncaklar da var. Bakın burada arabalar var. Evet. Arkadaşlar örümcekler var. Korkunç ya. Bakın. Bakın şurada bir sürü şeyler var. Hangisini göstersem kararsız kaldım. Bir gözlük deneyelim. Güzel ama. Şu gözlüğü de bir denesek.
Tam da Cadılar Bayramı'na uygun oldu ha. Arkadaşlar. Ben buraya geldim, benim psikolojim bozuldu. Bakın şu şeylerden bile var. Şöyle. Bakın şu jelleri bilenler var mı? Şimdi görüşürüz.